Merhaba arkadaşlar. Bugün güveç yapacağız. Şöyle bir toprak güvecimiz var. Göstereyim. Daha önceden kullandık, hazırladık. Bunun hazırlanışıyla ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Onu da çektiğimiz zaman paylaşacağız. İlk kullanımda mutlaka kuyruk yağıyla fırında pişirilmesi gerekiyor. Güveç için arkadaşlar şöyle 1,5 kilogram kadar kuzu parça etimiz var. 250 gram kadar kuyruk yağı, 1 kilo patlıcan, 1 kilo biber karışık, kırmızı ve kapya ve yeşil biber, 1,5 kilo kadar da domates, bir salça, bir yemek kaşığı salça sulandırdım, bir çay bardağı zeytinyağı kullanacağım. Bunlarla beraber ve ekstradan baharatları ekleyeceğim. İlk önce patlıcanları soyarak başlayacağım. Şöyle soymasanız da olur. Ama soyduğunuz zaman daha güzel pişecektir. Daha iyi bir lezzet elde edeceksiniz. Şöyle soyuyorum. En alta önce patlıcanları koyacağım. Sonra üzerine biberleri ekleyeceğim. Çok küçük ya da çok büyük doğramıyorum. Şöyle kuşbaşı boyutunda patlıcanları ayarladım. Kapya biberlerimizi de aynı şekilde çok ufak olmayacak şekilde doğruyorum. Sebzeleri çok ufak doğramayacağız. Çok ufak olursa içinde ezilir, yok olur. Onu istemiyorum ben. Şu kuyruk kısmını da aynı şekilde toparladım. Tabii bunu taş fırına vereceğiz arkadaşlar. Çok daha iyi olacak.
En az 2-2,5 saat pişmesi gerekiyor. Yeşil biberlerimi de aynı şekilde doğruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domateslerimiz de hazır. Sarımsakları da bu şekilde soydum, hazırladım. Onları da 2'ye 3'e böleceğim. Çok fazla doğramayacağım. Şunu şöyle kenara alayım. Güvecimi ön plana alacağım. Şöyle güvecimize yerleştirmeye başlayalım. Dediğim gibi önce patlıcanları şöyle güvece yerleştiriyorum. Yani şu an çok gözükebilir ama piştiği zaman hiçbir şey kalmayacak. Evet, en üstte şöyle domatesi yerleştiriyorum. En üste eti koyacağım. En üste şöyle kuyruğu yerleştiriyorum. Üzerine salça gezdiriyorum. Salçayı sulandırdım.
Şu iri olan sarımsakları 2'ye 3'e bölüyorum. Diğerlerine karışmayacağım. Evet, sarımsakları da ekledik. Üzerine toz biber, biraz pul biber, kimyon ve son olarak kekik. Ve biraz da tuz öğüteceğim. Bu şekilde kapağını kapatıp taş fırında 2-2,5 saat pişireceğim arkadaşlar. Piştikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Şöyle açalım. Bakın. Gayet güzel oldu. Bakın, suyunu çekmesi gerekiyor. Bu konuda fırınınızın iyi olması gerekiyor. Harika bir güveç yemeği. Afiyet olsun arkadaşlar.